Tekrardan hepinizi saygı ve muhabbetle selamlıyorum değerli hemşehrilerim. Şehitlerimiz ve tüm ölmüşlerimiz için dualar okundu. Şu anda bağışlanma kısmına geçti. Hep beraber bizler de bağlanalım. Hep beraber amin diyelim, olur mu?
İlahi ya Rabbi, ancak sana ibadetle, ancak sana ubudiyet, senden korkarak, seni severek, sana sığınarak, sana yalvarmak Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Af olmayan günahlarımızı sen affet ya Rabbi. Af olmayan günahlarımızı sen affeyle ya Rabbi. Def olmayan belaları, musibetleri sen üzerlerimizden kaldır ya Rabbi. Bir cümle Peygamberler rehberimizi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz olmakla şefaatine nail eyle ya Rabbi. Bir cümle sahabeler rehberi Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a ve bir cümle evliya rehberi Hazreti Veysel Karani Kaddesallahu sırrahu muhmedin nail eyle ya Rabbi. El emeği alın teri helalinden kazanıp helal yere sarf etmeyi sen nasip eyle ya Rabbi. Ol bakinin hizmetinde bulunup da nasibini alan kulların zümresini hak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbel Alemin. Yürüdüğümüz zaman ayaklarımıza, uzattığımız zaman ellerimize, dediğimiz zaman lokmamıza, konuştuğumuz zaman lisanımıza, duyduğumuz zaman kulaklarımıza, baktığımız zaman gözlerimize, düşündüğümüz zaman kalp ve ruh alemimize sen sahip ol ya Rabbi. Sen sahip ol ya Rabbi. Çöküntüye uğramış, harabe olmuş kalplerimizi mimarı sensin. Settar ismi şerifi setriyle ya Rabbi. Kuddüs ismi şerifiyle harabe olmuş kalplerimizi temizle ya Rabbi. Latif ismi lütfeyle, Mu'in ismiyle yardımcımız ol ya Rabbi. İlâ ve akıbetimizi hayır eyle, bütün Kur'an altında Allah'ım. Peygamber Efendimiz hakkı ümmet, nuru Kur'an hakkıyla hadim olması nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, verdiğin hakkından geri koyma, az verip gezdirme, çok ver ama azdırma, muhannete muhtaç kula muhtaç eyleme, zatına muhtaç eyle ya Rabbi. Kendimizi yerde rızkımızı gökte bırakma ya Rabbi. Kainattaki bir cümle ümmet Muhammed'e ve bizlere sen sahip ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, görün görünmez, büyük yetmez, sakat getirmez. Kazalardan, belalardan, musibetlerden, fitnelerden, fesatlardan, felaketlerden, depremlerden, zelzelelerden, yangınlardan, su baskınlarından, düşman tasallutundan cennet vatanımızı, bilad İslam-ı alemi hıfz-ı muhafaza emin eyle ya Rabbi. Bu cennet vatanımıza birlik, dirlik, güç, kuvvet nasip eyle ya Rabbi. Ümmet-i Muhammed'e birlik, dirlik, güç, kuvvet nasip eyle ya Rabbi. Bu cennet vatanımızı içten ve dıştan bölüp parçalamak isteyen hainlere sen fırsat verme ya Rabbi. Günde 5 defa semalarımızda okunan ezanımızı ve gururla semalarımıza dolanan ay yıldız bayrağımızı kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dini mümin İslam için, vatanımız için, namusumuz için, şerefimiz için, bayrağımız için gece gündüz demeden canı feda eyleyip de yurt içinde yurt dışında mücadele eden devlet adamlarımıza, ordumuza, askerimize, Mehmetçiğimize, polislerimize, Milli İstihbarat Teşkilatımızın cesur erlerine sen yardım eyle ya Rabbi. Sen onların düşmanlarına karşı münasip zafer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, güç, kuvvetini nasip eyle ya Rabbi. Dünyanın çeşitli yerlerinde, Filistin'de, Gazze'de, Arakan'da, Myanmar'da, Doğu Türkistan'da zalimlerin zulmü altında inim inim inleyen din kardeşlerimize medet inayet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Özellikle Gazze'de kana doymayan, din kardeşimizin kanını içen Siyonist İsrail ve onun tasmasını elinde tutan, sen biraz içtin, biraz da ben Müslüman kanı içeyim diyen Amerikan kafirine sen fırsat verme ya Rabbi. Sen onları Kahhar ismine kahir perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geçmiş olduğu gibi şimdi de gelecekte de ümmet Muhammed'in hamiliğini yapmayı bu cennet vatanının yiğit evlatını sen nasip eyle ya Rabbi. Her nerede, dünyanın her neresinde bir mazlumun ahı varsa onun intikamını almayı bu cennet vatanının yiğit evlatını sen nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, açtığımız ellerimizi bin dillere boş çevirme ya Rabbi. Vaktimiz hıhtan bulduğu zaman aklımızı başımızdan alma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okunmuş olduğumuz hatmi şerifler var ya Rabbi. Özellikle Refahiye Kültür Dayanışma kadın kardeşlerimizin okumuş oldukları hatimler, Yasin şerifler var. Ve yine Başbağlar Köyü'nden hafızlarımızın okumuş oldukları hatimler var ya Rabbi. Okunan hatimleri, Kur'an-ı Kerimleri, yapmış olduğumuz bu programı noksanlarla kabul eyle ya Rabbi. Dergahında kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olacak ve sevabı. El evvel hal Resulullah Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mutahhar, aziz zatı nur saadetlerine ve bir cümle gelmiş geçmiş Peygamberimiz nişan ve Resulü Fihan, Sahabe-i Kiram, Ashab-ı Kiram, evliya ve ulemalarımızın da mübarek ruh şeriflerine ayrı ayrı hediye ettik. Mevlam sen vasıl eyle ya Rabbi. Şifatlarını hizmetine nail eyle ya Rabbi. Ondan hasıl ve ilahi ya Rabbi, Bedir'den, Uhud'dan, Uhud'dan Çanakkale ve günümüze kadar 15 Temmuz şehitlere kadar ve günümüze kadar dini mümin İslam için, vatan için, bayrak için, mukaddesat için candan geçen, toprağa düşen şühedâ-i kiramın da aziz ruhlarına hediye ettik. Mevlam sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, özellikle Can Erzincan'ımızın 107. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle Erzincan şehitlerimizin, Erzincan depreminde şehit olan kardeşlerimizin, Başbağlar'da şehit edilen kardeşlerimizin ve yine Bolu'da yangında Hakk'a yürüyen Ruhlarını hakkı teslim eden kardeşlerimizin ruhları için ve 3 gün önce yine toprağa verilen Başbakanımız Binali Yıldırım Beyefendinin dayısı oğlu Sönmez Erence kardeşimizi ve bir cümle bildiğimiz, adını bilmediğimiz, niyetimizde olan bütün mümin, müminat kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ettik. Mevlam sana vasıl eyle ya Rabbi. Ruhlarını haberdar eyle, nasipdar eyle, hissedar eyle ya Rabbi. Amin diyen cemaatimizin ahirete irtikal eyleyen ana, baba, evlat, eş, dost, kardeş, akraba, talukat, ümmahat-ı ceddatlarımızın da ruhlarına hediye ettik. Mevlam sana vasıl eyle ya Rabbi. Sahibül hayrat vel hasenat, cennet mekanı Firdevs-i Aşiyan. Bu camimizin banisi Kanuni Sultan Süleyman Han, mimarı Mimar Sinan ve Şehzade Mehmet Aleyhi Rahmet ve Gufran ve yine camimizin civarında mefhum bulunan mümin, müminat kardeşlerimizin, özellikle 15 Temmuz şehidimiz İlhan Baran hocamıza, onun şahsında bütün 15 Temmuz şehitlerimizin ve yine burada mefhum bulunan Sezai Karakoç hocamızın ve bir cümle Selahattin Osmaniye'nin ceddi ve nesli Osmaniye'nin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ettik. Mevlam sen vasıl eyle ya Rabbi. Ona haberdar, nasipdar, hissedar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bir akıldan geri koyma. Açtığımız ellerimizi indirler geri çevirme ya Rabbi. Vaktimiz hıhten bulmaz, aklımız başımıza alma ya Rabbi. Son nefeste kelime-i şehadeti buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah. Allah, Allah, Allah diyerek ya Rabbi iman ile sana yürümeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Son nefeste, teneşirde, musallada, omuzlar üstünde, kabre vardıkta, siftah gecesinde, Münker ve Nekir'in men Rabbuke ve Nebiyyüke sorularına ya Rabbi dilimiz tutulmadan cevap vermesi nasip eyle ya Rabbi. Sıratta, mizanda, mahşer gününde, mahşer gününde sen bizleri utandırma ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke Nebiyallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi alemin. Kâfe ehl-i iman ve ehl-i İslam vahiy için, ümmet Muhammed sıhhat ve selamet için, zayak Allah rızası için. El Fatiha ve salavat. Kıymetli hazırım, 5 dakikanızı istirham ediyorum. Müsaadenizle Başbakanımız Binali Yıldırım Beyefendi'nin sizlere ufak bir konuşması olacak. Biliyorsunuz atasözü vardır. Bir mıh bir nal, bir nal bir at, bir at da bir yiğit, bir yiğit de bir devlet kurtarır. Devletimizin zor zamanlarında her daim reisimizin yanında sağlam duruşuyla bizlere örnek olan son Başbakanımız Binali Bey Yıldırım Beyefendi'ye mikrofonu arz ediyorum.
Evet, Allah razı olsun değerli hocalarımız. Bugün Erzincan Sivil Toplum Kuruluşları, EKB, SİYAD ve diğerlerinin ve Erzincanlı hemşehrilerimizin, İstanbul'da özellikle ikamet eden kardeşlerimizin katılımıyla her yıl Erzincan'ın düşman işgalinden kurtuluşun yıldönümü vesilesiyle
Necmiye Hanım.
Daha bugün sizlere tamamladık. Allah razı olsun.
Evet değerli hemşehrilerim. Bugün öyle güzel bir gündü ki, öyle bir kalabalıktı ki bugün. Tüm hemşehrilerimiz buradaydı. Kimisi avluda dinledi, kimisi cami içerisinde dinledi. Gurur duydum hepsiyle. Erzincan'ımızın kurtuluşu münasebetiyle hatimler indirildi, Kur'an tilaveti okundu, tüm dualarımız Rabbim dilerim arş-ı alaya yükseltsin, dualarımızı makbul buyursun inşallah. Tüm şehitlerimizin, tüm ölmüşlerimizin ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Hepimizden Allah razı olsun. Evet, şimdi şu anda bir yazarımız da bana kitabını hediye etti. Sizi de bir kapanmadan bir sizi de tanıyalım ya biz.
Ben Selahattin Saygın kanı oldum ve hayatım boyunca bunun mücadelesini verdim. Belli dergilerde yazılarım çıkıyor. Bu kitabım da yakın zamanda çıktı.
Evet.
Hamdolsun bugün de burada sizlerle beraber olmaktan memleketi tanıtan, memleketin gitmediğimiz, tanımadığımız birçok dipte köşede kalmış köylerini, ilçelerini tanıtıyorsunuz. Bundan dolayı da teşekkür ediyorum. Hepimizin görevi bu millete hizmet etmek. Bu milletin bir mensubu olmaktan dolayı, Türk milletinin mensubu olmaktan dolayı da iftihar ediyorum. Acizane ben 30 yıl bir Avrupa Türk İslam Birliği, kısa adı ATİB, onun hac organizesinin de başında bulundum. Suudi Arabistan'a gittik geldik ama şunu gördüm. Bu milleti yücelten, yükselten...
Tanımaktan çok mutlu olduk. Kitabınızı da inşallah okuyacağım. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah okuyun. Ondan sonra değerlendirmesini sizden almak isterim.
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Evet değerli hemşehrilerim. Kalabalık hala çekilmedi.